Merhaba, bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün sizlere Duphalac şurup altı yüz yetmiş miligram M L üç yüz mililitre hakkında detaylı bilgiler sunacağız. Bu ilaç nedir? Ne için kullanılır? Nasıl kullanılır? Yan etkileri ve ilaç etkileşimleri nelerdir? Başlamadan önce abone olmayı ve içeriği beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Duphalac nedir ve ne için kullanılır? Duphalac, laktuloz adlı etken maddeyi içeren bir müshil, laksatif şuruptur. Bağırsak hareketlerini artırarak dışkıyı yumuşatır ve kabızlığı giderir. Başlıca kullanım alanları: kabızlık tedavisi ve dışkının yumuşatılması. Hemoroid veya bağırsak ameliyatı sonrası dışkılama kolaylığı sağlama. Karaciğer hastalıklarında hepatik ensefalopati, toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olma. Bu ilaç, yalnızca doktor önerisiyle kullanılmalıdır. Nasıl kullanılır? Önerilen başlangıç dozu. Yetişkinler, günde on beş kırk beş mililitre bir üç ölçek. Çocuklar, yedi on dört yaş günde on beş mililitre. Bebekler, bir altı yaş günde beş on mililitre. sıfır bir yaş bebekler, günde beş mililitreye kadar. Şurup, ölçü kaşığı veya bardakla içilir. Bol su ile alınması önerilir. Günün aynı saatinde alınması bağırsak düzenini sağlamaya yardımcı olur. Yanlışlıkla fazla doz alırsanız: şiddetli ishal, karın ağrısı ve kramp, elektrolit kaybı ve susuzluk. Bu belirtilerden biri görülürse hemen bir sağlık kuruluşuna başvurun. Yan etkileri nelerdir? Hafif yan etkiler. Hafif mide bulantısı, karın şişkinliği, hafif gaz problemi. Ciddi yan etkiler. Şiddetli ishal ve su kaybı. Elektrolit dengesizlikleri, baş dönmesi, kas krampları. Ciddi alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, yüz ve dudaklarda şişme. Ciddi bir yan etki yaşarsanız, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurun. İlaç etkileşimleri nelerdir? Şu ana kadar ciddi ilaç etkileşimleri bildirilmemiştir, ancak aşağıdaki ilaçlarla dikkatli olunmalıdır. Diüretikler, idrar söktürücüler, elektrolit kaybını artırabilir. Antibiyotikler laktulozun etkisini azaltabilir. Kalp ve tansiyon ilaçları sıvı kaybı nedeniyle tansiyon değişiklikleri olabilir. Mevcut ilaçlarınızı doktorunuza bildirerek olası etkileşimleri değerlendirin. Duphalac aşırı kullanım durumunda ne yapılmalı? Şiddetli ishal ve susuzluk, kas krampları ve halsizlik, karın ağrısı ve elektrolit kaybı. Bu belirtilerden biri bile varsa, acilen sağlık kuruluşuna başvurun.
Önemli bilgilendirme. Bu içerik, genel bilgilendirme amacı taşımakta olup, tıbbi teşhis veya tedavi yerine geçmez. İlacı kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. Olası yan etkiler ve ilaç etkileşimleri kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Kullanım sonrası beklenmeyen bir durumla karşılaşırsanız hemen doktorunuza başvurun veya acil sağlık hizmetlerinden destek alın. Bu içerik, tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Hiçbir şekilde ilacın üreticisi, satıcısı veya herhangi bir sağlık kuruluşuyla ticari bir işbirliği içinde değildir. Ürünün resmi kullanım talimatları için Sağlık Bakanlığı onaylı prospektüsü okuyunuz veya doktorunuza danışınız. İçerikte sunulan bilgilerin hatalı, eksik veya yanlış anlaşılması nedeniyle oluşabilecek herhangi bir sağlık sorunundan içerik üreticisi sorumlu değildir. Eğer bu içeriği faydalı bulduysanız, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.